Ee, size sormuyorum aslında ama en azından bu seyircilerimize neyi anlatmaya çalıştığımızı anlamalarını, bir kere daha anlamaya çalışmalarını istirham ediyorum. Nedir o konu? Alpay Sel Bey demiş ki, e, bu arada yayınımız zannediyorum iyi gidiyor. Alpay Sel Bey demiş ki, e, sizin derdiniz nedir kardeşim? Bu affetme muhabbeti nedir? Affetmeyi istemiyorum ki nasıl olduğunu öğrenelim. Gidin kendinize başka oyunlar bulun, boş yapmayın demiş. E, Nazif Aydın da demiş ki konunun şu anda konuşma zamanı değil bence demiş. Arkadaşlar, ya meseleyi hiç dinlemeden bazı meseleleri siz bu anladığınız şekilde yaşıyorsunuz, yazıyorsunuz aynı zamanda. Ya da gerçekten de siz bu sırtınıza binmiş olan nefret yükünden kurtulmak istemiyorsunuz. Lütfen seyretmeyecekseniz seyretmeyebilirsiniz. Ama biz burada size özellikle içinizle alakalı bazı şeyleri nasıl düzeltebilirsiniz'i anlatmaya çalışıyoruz. Kimseyi affetmeniz gerektiğini söylemiyoruz. Buna siz karar vereceksiniz. Kendiniz karar vereceksiniz. Zaten kimse kimseye şunu affedin bunu affedin diyemez. Bunu siz kendiniz kararlaştırmış olacaksınız. Bu birincisi. İkincisi de affetmek onların yargılanmalarını, onlardan hesap sorulmasını gerektiren bir şey değil. Yani ikisini ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Az önce bir seyircimiz yazmış mesaj olarak, diyor ki hemen paylaşayım. Mustafa Erol Bey, nefret yüktür, sevgi bitmeyen enerjidir demiş. Meseleye niye böyle bakmıyorsunuz? Evet Yasemin Hanım, affetme tekniklerini konuştuk. Kusura bakmayın, seyircilere laf yetiştirmek zorunda kaldım.
<chuckles> Estağfurullah.
<laughs> Affetmeye kendimizden başlasak.
<chuckles>
İşte buyurun e, sevgili seyircilerimizden <laughs> Alpay Bey'le Nazif Bey'e buyurun. Önce sizden başlayalım.
Çok kırıldık size, seyircilerimiz.
Kendimizden başlasak. Buyurun Yasemin Hanım.
<chuckles> Ya bence bu konuyu ele alarak elimizi çok ciddi anlamda taşın altına koyuyoruz. Çünkü herkes çok çekiniyor konuşmaya, anlatmaya. Ben de her türlü eleştiriye açığım. E, ça-, de, seyircilerimiz böyle de düşünüyor olabilirler. Demek ki kendi içimizde hala duygusal anlamda halledemediğimiz pek çok nokta var. Bu tarz insanlar genellikle geçmişlerine çok öfkelidir. Kendilerine çok öfkelidir. Ve o kendilerini hissettikleri öfkeyi bir şekilde dışarıya yansıtırlar. Çok haklıdırlar. Yani işte mesela YouTube yorumlarına bakıyoruz. İnsanlar hiç tanımadıkları insanlar öyle hakaretler ediyor ki. Ve onu okuyan insan gerçekten üzülüyor. Dolayısıyla, e, biz eğer bunu yazabiliyorsak bir başkasına dönüp kendimize bakmamız lazım. Ya benim içimde hangi duygu var ki ben onu dışarı atmaya çalışıyorum. Türkiye toplumuyla alakalı hocam çok ilginç bir tespit var. Biz bunu aktarım odaklı terapi dersinde gördük. Hiç beklemediğim bir yerde.
Hı hı.
Diyor ki toplumun çoğu borderline kişilik bozukluğuna sahip. Maalesef aslında bunun belirli dereceleri de var. Ve borderline'de şöyle bir durum var. Negatif duyguyu kişi içinde tutamıyor. Dışarı atacak illaki. O yüzden gruplaşmalar meydana geliyor. İşte diyorlar ki sağcı solcu, işte Alevi Ermeni, işte başka bir gruptan, başka bir etikten, başka birisi. İnsanlar ya da futbol takımları için, yani futbol yüzünden bu kadar kavganın yaşandığı, bu kadar insanların birbirine zarar verdiği bir toplumuz biz. Burada neyi fark ediyoruz biliyor musunuz? Ben iyiyim, ben özelim, ben e, bende sıkıntı yok. Bütün pislikler, bütün kötülükler, bütün negatiflikler karşı tarafta. Toplumun bu yönünü o kadar iyi kullanıyorlar ki bizi birbirimize düşman eden insanlar. Bunu çok iyi fark etmişler ve bu insanlar da psikologlarla çalışıyor bakın. Bu da çok ilginç bir şey. Yani bugün işte ciddi anlamda ilerleyen, bir şeyler yapan kişiler birçok işte sosyolog ve psikologla birlikte onların çok ciddi danışmanları var. Toplumun bu yönlerini zaten bir şekilde kışkırtarak e, insanları bu hale getiriyorlar. Burada şunu sorgulamak lazım.
Hı hı.
Acaba ben de buna katkı sağlıyor muyum? Onların ekmeklerine yağ sürüyor olabilir miyim? Böyle düşünerek, böyle inanarak, böyle hissederek. Bunu sorgulamakta yarar var. Sorunuza gelecek olursam hocam, hani az önce o çocuk tacizcisinin olayında bahsettik ya, biri o çocuğa deseydi burada senin suçun yok.
Evet.
Kendini affetseydi o çocuk. Bir şekilde o yarasını sarsaydı, masum olduğunu fark etseydi, bu kişilik bozukluğu belki gelişmezdi, belki çok daha düşük düzeyde kalırdı, belki bir başkasına zarar verecek konuma gelmezdi. Dolayısıyla kişinin kendisini affedememesi, kendimizi aslında en çok affetmeliyiz. Şefkat diyoruz ya, en çok kendimize şefkat göstermeliyiz, en çok kendimizi anlamalıyız. Bu çok kıymetli bir şey. Çünkü kendisini sevmeyen bir insan bir başkasını kesinlikle ve kesinlikle sevemez. Bizde olmayanı bir başkasına veremeyiz. Bunu fark ettiğimiz zaman evet ya ben gerçekten insanları sevmek istiyorsam, bir şekilde sevgi dolu bir hayat yaşamak istiyorsam önce kendi geçmişimle, kendi yaşadıklarımla barışmalıyım. Bu noktaya gelmek çok önemli. Kendimize karşı affedici olmak. Küçükken bizimle konuşan annemizin, babamızın, işte e, otoritelerin sesi bizim iç sesimiz haline geldi. Her hata yaptığımızda kendimiz böyle ciddi anlamda azarlar, eleştirir, kızar olduk. Halbuki düşünsenize değerli seyirciler, yani biz yürümeyi öğrenirken bile defalarca düşmüşüz.
Evet.
Defalarca bir şekilde kendimize zarar vermişiz, incitmişiz. Hangi bebek şunu söylüyor? Anne bu iş olmayacak, ben yürümeyeceğim. Yani ben emekleyerek hayatımı sürdürmek istiyorum. Hani vazgeçmek de öğrenilen bir şey aslında. Kimse bir bebeği yürüyemediği için eleştirmiyor, yürüyemediği için yargılamıyor, hakaret etmiyor. Bebek de kendisine hakaret etmiyor. Peki, Kişi hangi yaşında olursa olsun o yaşı yeni yaşamıyor mu? O yaş ilk defa onun hayatında yeni değil mi? İlk defa bir sorunla karşılaşmıyor mu? O sorun o kişinin hayatında yeni bir şey. İlk defa evlenmiyor mu? İlk defa okula gitmiyor mu? Okuma yazma öğrenmiyor mu? Neden kendimize bu kadar sert, bu kadar acımasız davranıyoruz? O otoritenin neden iç sesimiz olmasına izin veriyoruz? Ben seyircilerimize hep şunu söylüyorum, e, Neşeli Psikolog kanalını takip edenlere diyorum ki ben bu kanalda sizin iç sesiniz olmaya niyet ediyorum. Yani öyle bir iç sesiniz olayım ki her kendinize kızdığınız zaman hayır ya olabilir, kızma kendine, yaparsın, devam et diyen bir ses olmak istiyorum.
Hı hı.
Öz şefkat konusuna giriyor aslında kendimizi affetmek. Kısaca değinmiş oldum. Bu konu üzerinde çok daha fazla konuşulabileceğini düşünüyorum hocam. Ama kısacası geçmişten ders alıp kendimizi hatalarımızla, kusurlarımızla kabul etmek, affetmektir ki başkalarını affetmenin de kapılarını aslında bu davranış açmış olur.
Evet, bizim amacımız e, hiçbir şekilde zalimin affedilmesini empoze etmek değil. Önce kendi yükümüzden kurtulabilmek. Kendi içimizde o barışı, huzuru yeniden yakalayabilmek. Yoksa başkalarını, o bizlere kötülük yapanları affedip affetmeme kendi içimizde sonradan karar vereceğimiz bir şey. Bu önemli bir detay. Önce affetmeye kendimizden başlamalı, kendi yanlışlarımızla yüzleşebilmeli. Ee, bu ifadeden başlarsak eğer bir kere daha e, en azından konuyu detaylandırabilmeniz için açmış olayım. İnsanın kendisini affedebilmesi için önce kendisine itirafta bulunması gerekmez mi? Benim yanlışlarım şunlar, benim hatalarım bunlar, ben burada şöyle yaptım, böyle yaptım vesaire demesi gerekmez mi?
Çok güzel bir noktaya parmak bastınız hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Tövbe var ya bizim dinimizde. Hani tövbe çok önemlidir. Der ki Allah, kulum sen insansın, hata yapacaksın, beşersin, şaşarsın ama bana dön. Hata yapanın en hayırlısı tövbe edendir. Tövbe etmek nedir biliyor musunuz değerli hocalarım, değerli arkadaşlarım? Kişi der ki az önce ifade ettiğiniz gibi ya ben Allah'ım hata işledim, kusur işledim. Ben gerçekten yanlış davrandım. Ben insan olmanın hakkını veremedim bu noktada. Ben yanlış düşündüm. Ben kibrime yenildim. Ben zaaflarımın esiri oldum. Ve ben bunu fark ediyorum, bunu kabul ediyorum ve senden af diliyorum dediğimiz zaman kişi aslında kendisini de affetmeye başlıyor bu noktada. O kadar güzel bir noktaya temas ettiniz ki gerçekten. Kişinin öncelikle belki de Rabbinden o affı dilemesi, kendisini affetmesinde yine kolaylaştıran bir şeydir ama affedince kendimizi ben işte mükemmel bir insanım, hiç hatam kusurum yok anlamında değerlendirmiyoruz. Hatama, kusuruma, yanlışlarıma rağmen, korkmama rağmen, birçok şekilde doğru davranmıyor olmama rağmen ben bir şeyleri yapıyorum.
Hı hı.
Bilincinde hareket ettiğim zaman kendi acizliğimi biliyorum ve bu acizliğime rağmen ben kendi gücüme güvenmiyorum ki. Ben Yüce Allah'ın gücüne güvenip Ondan destek alıyorum, onun izniyle yürüyorum dediğimiz zaman aslında yaşamın sırrını çözmüş oluyoruz hocam.
Evet.
Burada çok müthiş bir e, sır var bence.
Çok çok. İnsanın yani her şeyimizi Allah görüyor, biliyor, yapacaklarımızı da biliyor. Ama insanın delikanlılık yapması gerekiyor tabir yerindeyse. Böyle delikanlıca çıkıp Allah'ım ben bu kusurları işledim. Ben bu naneleri yedim, özür diliyorum. Ben bu yanlışları yaptım. Senin yapma dediğin şeyleri yaptım, nefsime uydum ve ben bunu itiraf ediyorum demesi icap ediyor. İşte bunun adı tevbe aslında dediğiniz gibi. Ee, burada insan tabii durumu tespit edince, meseleyi ortaya koyunca, kendi yanlışını adlandırınca, Allah'a karşı da itiraf edince bazı şeyleri halledebilmek daha kolay oluyor. Bunun insani ilişkilerde de e, yansıması birbiriyle konuşması anlamına geliyor. Ya bir yanlışım varsa, benim fark etmediğim bir yanlışım olduysa lütfen söyle. Çünkü insan fark edemeyebilir bunu, birilerinin söylemesi de icap eder. Evet, kendimizi affederek meseleye başlayabiliriz ve içimizdeki o sıkıntılardan, nefret zincirinden de kurtulabiliriz.